Kaderi çelme takmış adam. Göründüğü zaman görmemezlikten geliriz.
Tamam.
Görünmez adam. Görünmez adam Kemal Sunal. Görünmez adam Kemal Sunal.
Sen sen görünür müsün?
Görünmem.
Allah Allah. Nasıl olacak o iş peki? Nasıl olacak?
Oo, fena uzatmışsın konuyu. Aa, Çuçi abi. Uzatmaları oynuyor.
Mehmet abi
Tamam güle güle harca. Mutlu ol.
Vallahi abi Allah razı olsun.
Hı.
Bak Cengiz senden bir şey ricam. Söz. Bana söz erkek söz ver.
Tamam.
Bak ama erkek söz söz mü?
He, söyle.
Kimseyle kavga etme tamam.
Tamam yok ba yok ben yok ben ben yok.
Bir dakika söz mü? Git, ha, git evine mutlu ol.
Yok. Ben vallahi ben.
Sen bana bak. Saat gece saat 8 10'a kadar dışarıda geziyor musun sen?
He?
Yok yok çıkma. Dışarı çıkma.
Yok ben gece çıkmıyorum ben hep o odamda.
Bak gez gez ben sana gezme demem gez. Gez ben sana gezme demem hakkım.
Abi buradan verelim parasını
Yok abim benim.
Ya
Allah aşkına.
Sen
Vallahi
sen ne kral
varlığın yeter.
ben bende var.
ya ne kral adamsın
Sen sen
Siz de iyi
sen ya.
sen
vallahi ben.
Sen ne kral adamsın ya.
var ya sen sen koy cebine par.
Ayıptır ha.
Parayı cebine koy.
Sen ne kral adamsın ya.
Şöyle yanlamasına koy sen abi. Ha. Buyur Cihangir abi.
Kaş, kaşığını da al abi. Afiyet olsun.
İyi abi. Kola da söyleyelim.
Tabii hemen hemen.
Ben de hesap kızar mısın?
Olur mu abi? Ye buyur.
Kızar mısın ya?
Allah
Yiyeyim ama yiyeyim ben de.
Ye abi.
ye abi.